Şey çok şaşırtıcı geldi bana.
Ne?
İlk kez ben dışarıya çıkıyorum.
Aynen, ben de ilk kez çıkıyorum.
Sen de ama birinci seçilmeyi hiç beklemiyordum açıkçası.
Ben de beklemiyordum biliyor musun? Bana hatta bir kişi tahmin etti onu da Ayça söylemişti. O da yani herhalde yakın arkadaşım olduğu için falan söylemişti zaten.
Biz genelde Semih dedik ama yani Erdem deyince zaten hiç beklemiyorum.
Şaşırdım açıkçası.
Şok oldum öyle, ne oluyor gibilerinden.
Ya bu evde bir tek aşk yaşayanlar değil, e, yaşanması istenen adaylar da birinci gelebiliyor.
Hmm. Sen istiyor musun?
<laughs> Ya hayır öyle demedim.
<laughs>
Öyle demedim. Yani hani senin de biriyle ilişki yaşamanı istiyorlar anladığım kadarıyla, benim de ilişki yaşamamı istiyorlar.
İkimiz aynı anda birinci olduk yalnız.
Bu bir tesadüf mü?
Yoksa istek mi?
<laughs> Yoksa? Bilmiyorum yani ne olacağını bilemem kader. Onlar bizi seçmiş olabilir. Bu bizim kararımız.
Kader. Ama aslında şu var biliyor musun? Bugün yarım kaldı. Ee, pardon, dün yarım kaldı.
Dün yarım kaldı.
Şeyle, ben içeride bu konuyu zaten baştan dile getirmiştim.
Hı hı.
Adnan'la konuşuyordum. Ortamda birkaç arkadaş daha vardı. Sonra e, gel mi gitsem mi konuşsam mı diye düşündüm. Dedim ki ceza alırım olsun, önemli değil. Sonra Adnan'la konuşurken yandan hemen konuya dahil. Tekrardan öyle, tekrardan öyle. Sıkıldım.
Ali mi diyorsun?
Evet. Ondan sonra kalktım, senin yanına geldim. Hani kalktım, gitsem mi gitmesem mi? Dedim ki gideceğim ya, ne olursa olsun gideceğim. Yanına geldim. Yanına geldiğim zamanda da e, hep şey oldu. Hani konuyu böyle dolandırmadan değil, net olarak sana söylemek istedim.
Ya aslında ben onun o orada yani böyle bir şey hiç Ali'den beklemezdim. Biraz şaşırdım açıkçası gelmesine, öyle bir tepki vermesine, hatta fırsatçı <laughs> demesine de çok şaşırdım. Hiç Ali'nin yapabileceği bir şey olarak düşünmedim onu. Gelince de çok şaşırttı beni. Sonra e, senin gidişin, üzüldüm yani. O an oradan bir anda kalkıp gittin. Sonra Ali ile konuşmaya başladım, konuşamadık falan.
Nur, ben bu durumdan çok sıkıldım bak. Seninle elenmeden önce de ilgileniyordum. Yine ilgilenen adaylar vardı. Tercihim farklı yönde oldu. Tamam dedim. Bitti. Yine aynı şekilde. Önüme o kadar çok şey çıkıyor ki yani bir hafta birisi geliyor. Ben Nur'a talibim. Ben Nur'u istiyorum. Onu yapacağım, bunu yapacağım. Geliyor benimle dalaşıyor. Gidiyor. Yine aynı şekilde geliyor benimle dalaşıyor ve ben bu durumdan sıkıldım çünkü ben artık huzur istiyorum kendimde. Ve ben huzurlu olduğum sürece sana bir şeyler yapabilirim. O kadar sıkıldım ki yani tam diyorum rahatlayacağım. Yani elimdeki potansiyeli, kendimle olan potansiyeli sana karşı kullanamıyorum bile yeteri miktarda. Hani ya şu ana kadar senin için hep bir şeyler yapmak istedim.
Neden?
Yaptım.
Şimdi sen ne yaptın diye bana sormuştun. Ama emin ol yaptım. Yani elimden gelenin daha da fazlasını yapacağım.
E işte.
Ama bir huzur istiyorum Nur.
Ya şimdi bak, ben senden gerçekten imkansız bir şey, yani senden şimdi şöyle diyeyim, yanlış anlaşılmak da istemiyorum. Hani ben karşımdaki insandan böyle şey beklemiyorum. Hani o inanılmaz bir e, şey yapsın bana, ne bileyim ağzıyla kuş tutsun demiyorum. Ama e, ne bileyim bir çiçeği verirken ya da bir şey söylerken bile bunu karşındakine hissettirebilmen, yani o heyecanı yaratabil- yaratabilmek benim için önemli olan. Yani o enerjiyi alabilmem önemli olan, hissetmem için.
Şimdi bana heyecanı yaratmıyorsun, bir şey söylemiyorsun deme. Benim sana her verdiğim hediyenin bir anlamı var.
Ya şimdi sen demek ki onu içime, yani ben onu içimde hissedemiyorum demek ki ben hala sana karşı bir his besleyemiyorum. Anladın mı? O şeyi göremiyorum.
Hmm.
Yani ben sana demiyorum sen içten gelerek yapmıyorsun, yaptığın şey çok basit demiyorum. Sadece onu hissedemiyorum. E, hissetmem için hani benim sana bir şey hissetmem için o heyecanla gelmen lazım ya da o hissiyatla gelebilmen lazım bana. Yani güzel bir söz bile söylerken onu gerçekten içimde hissetmem lazım benim.
Bir şey yapıyorum, taklit ediliyor Nur.
Kalpten hissedebilmem lazım.
Veya takip ediliyor.
Ya o taklit edilsin istediği kadar.
Veya takip ediliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şey yapacağım, önüme bir taş gibi çıkıyorlar. Ve ben her seferinde o taşları temizlemekten gerçekten yoruldum. Sana bugün gelmemin sebebi de bu. Çünkü eğer ben seni mutlu etmek için geleceksem yanına, mutlu edebileceksem, ki bunu biliyorum ederim. Emin ol ederim. Ama birisi karşıma çıkıp da benim orada moralimi bozduğu zaman huzurum kaçıyor.
Sen neden yani karşına çıkacak elbette.
Huzurum kaçtığı zaman da yanına gelmekten
Burası yani şöyle bir şey. Burası bir evlendirme programı. Böyle bir platform ve karşına elbette ki böyle insanlar çıkmak durumunda.
platformun altına sıkışma ne olur.
Ama sıkışmıyorum. Bununla alakası yok. Yani sonuçta sana bir aday geldi. Onun arkasından yine peşine bir aday gelebilir. Ve sen bunu düşünerek bu seni şey etmesin, anladın mı? Yani bu seni düşürmemeli eğer gerçekten istiyorsan bir şeyi.
Bak, beni düşüren bir şey yok. Benim sadece huzurumu kaçıran etkenler oluyor. Yani ben orada tartıştıktan sonra senin yanına geldiğim zaman senin yanında somurtu bir suratla, yani somurtmuş bir suratla olacağım. Ve ne kadar hoşuna gider bir düşün. Bugün geldim canın sıkkın dedim bana. Direkt anladın.
Hı hı.
Çünkü beni artık tanıyorsun.
Evet.
Tamam, tanımak için vakit kaybetmene de gerek yok.
<laughs>
O da bir artı oldu benim için.
Ya ama suratın düşüktü yani. Canın sıkkın oldu zaten belliydi.
Canım sıkkın.
Ama şu se- sebebini en az çok tahmin edebiliyordum zaten. Yani.
Ve hani bana bayanlara karşı saygıdan veya insanlara karşı saygıdan bahsedilmesi bilmiyorum. Ben o konuda eksik olduğumu düşünmüyorum. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum çünkü.
Yo, ben senin bir saygısızlığını görmedim zaten.
Yani yeterince dikkat etmeye çalışıyorum ama bazen tahammül sınırım çok düşük oluyor. Dışarıdan bir şeyler olabilir, ailemle olabilir. Bu durumlar değişiyor. Yani her insan güneşli bir günde uyanmıyor her gün.
Tabii ki de. Ya sonuçta orada yaşamıyoruz biz yani. Dışarıda da bir hayatımız var.
Ama bir şey diyeceğim. Kararların, eğer sen eminsen kendinden, kararların dış etkenler senin o kadar da değiştiremez yani.
Kendini hep kapalı tutuyorsun bana karşı.
<laughs> Kapalı tutmak değil ama benim evet kalkanlarım var.
Ne?
O kalkanları aşabilmek önemli olan. Bugün kızlarla da bunu konuştuk.
Kalkanları senin indirmen gerekiyor ki ben onları aşayım.
İndirmem için bunu hissettiği olabilmem lazım.
Hissetmen için.
Hissetmem için de inanmam yani. Bilmiyorum. Gerçekten o enerjiyi yakalamam lazım ve onu istemem lazım.
Bak bu zincir gider.
Onu istetmen lazım. Yani bunu ben hani şey yapamam. Aa evet bunu o zaman bir kalkanlarımı indireyim de bir şeyler istediğim gibi bir şey yok. Ben hayatta hep böyleyim. İnsanlara karşı hep kalkanlarım oluşuyor yani. Hemen güvenemiyorum. Belki bir ufak bir şey benim güvenimi sağlıyor. Zaten o kalkanlar tamamen indiği zaman
Sana tek bir soru soracağım.
bitiyor yani. Sor.
Eğer,
Zor olmasın. Çalıştığım yerden olsun.
yok çalışmadığın yerden diyorum sana. Seni mutlu edebileceğime inanıyor musun sen? Benimle olduğun zaman, hayatını paylaştığın zaman benimle mutlu olabileceğine inanıyor musun? Benim için önemli bir soru. Cevabı da önemli.
Mutlu edeceğine <laughs> inanmam için ya bu hep için için bak kendimi böyle hep kuralcı kızlar gibi hissetmeye başladım.
Tamam, bir şeyler yemek ister misin o zaman?
Yerim.
Hangisi?
Olur. Evet.
Bu.
Ha, olur o.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.